Uzaylılar hoş geldiniz.
<laughs> O zaman biraz insan dışı hilecileri banlatalım.
Hadi CS:GO.
Nuke olduğu için şu anda bir işkillendim. Belki iyi oynuyordur. Lan yoldaş what? Yoldaş Overwatch var mıydı lan?
Sana da günaydın.
Ne oldu?
Ne?
Overwatch mi olur ya? Lan?
Oha, duvardan sıkıyor.
Oha!
Aa yeni gelmiş.
Oha!
Aa yeni. Isınmaya geç, ısınmaya geç.
Güzel güzel yeni gelmiş.
Dur, nasıl geçiyoruz bir çözeyim önce.
Bu arada çok net hack ya.
Direkt ısınmada report etmişler.
Çok net hack bu arada ya.
Bu ne oğlum? Kayıyor.
Lan dur, nasıl geçiyorduk bunları? Hızlandırma vardı, ben biliyordum.
Şeyi aç.
O senin şey ayarındadır lan.
Ne yapıyorsun lan? Aşağı vursana.
O senin ayarındandır lan.
Oo.
Aynen ayarlara gir. Konsol şeyini aç.
Ayarlara gir, konsol şeyini aç.
Hayır hayır. Ondan dolayı değil. Bende var normalde.
Oğlum konsola pause yazdı dursun, ne oluyor? Böyle full izleyeceğiz mi?
Hah tamam, kendi sarıyormuş artık diye düşünüyorum.
Yok vardır mutlaka komutu şeyi.
Kanka vardır, o olmazsa izlenmez ki böyle.
Oğlum X'de bu açılıyor.
Geriye almamız falan lazım.
Yok yok. Bütün her şeye basıyorum ben şu an. Yok artık ya. Kardeşim
Bu ne?
Oha.
kapat şu hileyi, uzaylı adam.
Bu ne oğlum, tık tık atıyor bir de. HS de atmıyor şerefsiz.
Aynen. Bak. Gitti SS çaldı. Yanındaki hiledir var ya.
Abi ikinci el scout alan. İkinci el scout alan.
<laughs> Bak bak bak.
Zaten. Oha oha oha.
Oha oha.
<laughs> Dur lan, bir şey yapmadı da.
Hayvan herif.
<laughs>
Nasıl yapmadı lan? Oğlum şu an baka baka geldi.
Bak şimdi geliyor. Hazır mısın? Yok artık.
Ha, yok yok bir şey yapma canım, ne olacak ki?
<laughs>
Aptal it bir de vuramıyor.
<laughs> Bak hala aldı. Devam ki. <laughs> Ya
Ya
Allah seni kahretmesin.
harbi.
oraya bakıyor olabilir. Kontrol abi sağ.
Bir de diğerine bakıyor bak. <laughs> Abi böyle bir şey yok ya.
Oraya da bakıyor olabilir. <laughs>
Evet, çık çık direkt hileyi bas.
<laughs>
Keşke bir arada marada kalsaydık ha.
Harbiden.
Abi çok kalabalık.
Bu kadar bariz de yapmazsın ya.
Bak ulan ne yapıyorsun lan? Duvarı mı deleceksin? Salaklar bir de kaybettiler.
Oğlum ben biyoloji sorusu çözerken daha çok arada kalıyorum.
Oha. Bütün maç sarılıyor ya şu anda. Tak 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 bütün maç sarılıyor. Aha geldi. Bitti lan. 2 dakikalık Overwatch videosu.
Aa.
<laughs> Bunu at.
<laughs>
Bunu at lütfen at.
Abi.
Kanka sonra inceleyelim bunu. Ben emin değilim.
<laughs> Bak görüş desteği kesin var.
Oylama koyalım.
Nişan desteği kesin var. Bakalım.
Oylama koy, oylama.
Dış destekler yoktur ya.
Böyle emin değilim.
Yazılım kullanmış, evet. Avantaj sağlamak için.
Abi dış güçler bilmiyorum.
<chuckles>
Hı.
<laughs> Dış mihraplar emin değilim abi.
Yok, bu yok aynen.
Saldırıya dış mihraplar.
Bu da yok. Abi bildirdik. Şu anda bir tane hileci banlanmıştır inşallah.
Şerefsiz it. Bu bakın şimdi 3 şeyli skalamız. A temiz bu. B karar veremedim.
<laughs>
C it herif.
D Twilight.
O ne demek bilmiyorum
Pardon, o başka
O ne lan?
ben Türkçe.
bir kanal. Alacakaranlık.
Ha.
Film var ya.
<laughs>
<chuckles>
Tı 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 tırı, tı tırı, tırı tırı tı tı. <laughs>